iki bin yirmi beş yılı insanlığın gökyüzüne olan bakışını değiştirecek olaylarla dolu bir yıl olacak. Bilim insanlarının uyarılarına göre bu yıl dünya tarihimizin en büyük güneş fırtınalarından birine tanık olabilir. Ama bu tam olarak ne anlama geliyor? Bizi neler bekliyor? Öncelikle güneş fırtınası nedir? Güneşin yüzeyinde gerçekleşen büyük patlamalar, yani koronal kütle atılımları uzaya muazzam miktarda enerji salar. Bu enerji elektrik yüklenmiş parçacıklarla dolu bir bulut olarak dünyamıza ulaştığında teknolojimiz ve doğal sistemlerimiz üzerinde ciddi etkiler yaratabilir. iki bin yirmi beş yılında Güneş on bir yıllık döngüsünde maksimum aktivitelerine ulaşacak. Bu döngü zirve döneminde güneş lekeleri ve güçlü manyetik patlamalar daha sık görülecek. NASA ve Avrupa Uzay Ajansı'nın son raporları bu dönemde çok etkileyici ve potansiyel olarak tehlikeli bir güneş fırtınası yaşayacağımızı söylüyor. Bu fırtınaların etkileri romantik kuzey ışıklarından çok daha fazlasıdır. İşte potansiyel risklerden bazıları. Birinci, uydu sistemleri, G P S ve haberleşme sistemlerinde aksaklıklar yaşanabilir. İkinci, elektrik iletim hatları, büyük enerji dalgalanmaları şebekelerde arızalara neden olabilir. Üçüncü, havacılık ve uzay, uçakların rotalarını değiştirmek zorunda kalabiliriz. Astronotların uzayda daha fazla radyasyona maruz kalma riski bulunuyor. Peki bu riskleri azaltmak için ne yapabiliriz? İleri düzey uyarı sistemleri, uydu koruma teknolojileri ve güncellenmiş enerji şebekeleri bu tür durumlarla başa çıkmak için geliştirilen başlıca çözümlerdir. Ancak bireysel olarak da cihazlarınızı korumak ve kritik bilgileri yedeklemek gibi adımlar atabilirsiniz. Elektrikler gideceği için üzülmeyin. Akşam ailenizle veya sevdiklerinizle birlikte balkonda mükemmel kuzey ışıklarını izlersiniz. Ben Evrenin Profesörü. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın ve yorum da atabilirsiniz. Her yoruma cevap verip kalp atıyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz.